Bunu masaya yatırarak mı yaptınız yoksa efendim kendi spontane mi gelişti?
Aslında bu biraz spontane gelişti.
Heh, bu önemli.
Yani sürekli bakın Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı sosyal medyayı çok etkin kullanıyor. Biz de sahadayız teşkilatlar olarak ve teşkilat olarak sahada da karşımıza çıkan soru bu.
Doğru.
Sosyal medya üzerinden genel başkanımızın karşısına çıkan soru da bu. Siz altılı masaya katılacak mısınız, katılmayacak mısınız? Neden katılmıyorsunuz? Katılmanızı istiyoruz. Yani sürekli bu konuda bir baskı var. Bunun üzerine genel başkanımız işte katıldığı bir programda sunucunun <laughs> sorusu üzerine evet ben buraya adayım deyip açıktan ilan etti. Niye? Çünkü bunun kaynağı ben değilim diyor.
Açıkçası çok da cesurcaydı.
Bunun kaynağı ben değilim. Bunu aslında defaatle ifade etmişti ama bir kere daha orada tüm milletimize ilan etti.
Hı hı.
Yani evet bu katılmamı istiyorsunuz. Evet ben buraya çok şey katarım.
Hı hı.
Benim partim bu masaya çok şey katar. Ama bunun kaynağı ben değilim. Bunu gidin kendi partilerinize <laughs> sorun.
Doğru.
Yani onlara.